Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte futbolcuları sıralama videosu çekiyoruz. Burada kardeşim var. Çevirdik çarkımızı.
Ben varım arkadaşlar.
Ramos geldi. Ramos dört olabilir.
Ramos beş. beş ya.
Hadi dört olsun arkadaşlar.
beşe koy lan.
dört. Ronaldinho üç veya iki arkadaşlar.
üç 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 üç.
ikiye koyduk. Ben Ronaldinho'yu seviyorum.
Maldini beş.
altı olabilir.
beş oldu.
Şimdi Yağız'ın dediğine koyuyorum.
sekiz.
sekize koyduk Drive'i. Icardi üç geldi. Arkadaşlar o Beşiktaşlı, ben Galatasaraylıyım. Onun için Icardi her zaman iki.
De Bruyne beş.
De Bruyne beş dedi. De Bruyne olabilir. Yakışır.
Benzema yedi.
Benzema arkadaşlar, risk alıyoruz. yediyi koyduk Benzema'ya.
Bir inşallah güzel bir şey gelir.
Bale bire mi koysak, dokuza mı koysak?
dokuz.
Arkadaşlar Yağız dokuz dedi.
Güzel.
Ve evet arkadaşlar, en sevdiğim futbolcu olan Ronaldo geldi.
Ronaldo gelseydi dokuza koydu.
Bu futbolcularla siz nasıl bir sıralama yapardınız?
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlara bekliyoruz. Yorumlara bekliyoruz.